Hepinize arkadaşlar, bugün kardeşimle beraber Dünyanın Merkezine Yolculuk, Jules Verne'in bir kitabı olan Dünyanın Merkezine Yolculuk kitabının özetini yapacağız.
Merhaba.
Upuzun bir aradan sonra yine özetlerimize devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi benim size bir Harry Potter sözüm vardı. Harry Potter ne zaman gelecek?
Bir ay sonra.
Çıkmaz en son çarşamba. Bir ay sonra okul açılıyor. Bu tatili bitmesine de üç gün kaldı. Zaten dersler çok yoğun. İşte her gün bayağı fazla soru çözmem gerekiyor. Aslında bir tane serimiz vardı. Efe'nin de bildiği gibi. Neydi o serinin adı? Soru çözüyorum serisi vardı. Birini yapmıştık, ikisini yapmıştık. Soru çözüyorum bir de yüz elli soru, soru çözüyorum ikide de iki yüz elli soru çözmüştük.
Tamam, bir söz verelim.
Ne verelim?
yüz like gelirse yapalım.
yüz like gelirse soru çözüyorum üç gelecek. üç yüz elli soru için. Hadi. Zaten kırk tane abone var. Bir Küçük Osmancık vardı. Kitabı şuradan bulsana onu bana. Bir Küçük Osmancık vardı.
Burada mı?
Bilmiyorum ki. Diğer tarafta da olabilir. Şu diğer tarafta, orada yoksa. Hayır, orada değil, şurada. Bak üstünde etiketler falan olması lazım.
Şu mu?
E, burada da yok. Nerede ya? Bir... He, buradaymış Bir Küçük Osmancık. Bu kitabın videosu altı yüz izlendi. İzleme sayısı altı yüz bu kitap. Ne anlattığımı hatırlamıyorum ama kitabı ben çok beğenmiştim. Hatta şey yapıyordum ben eskiden. Bunlardan vardı işte. İlk başladığımda o birinci videoda şey yapıyordum sürekli. Ee, böyle konu başlıklarını açıyordum. İşte konu hani şey oluyor ya. Atıyorum işte. Bakın şurada vardır bir tane. Yapmışımdır. Bak mesela burada Osman'a ne oldu? Ondan sonra şurada Osmancığın acısı da tesellisi de bitti. Böyle işte ilk başladığımda bunları anlatıyordum. Normalde bazı kitap ilk e, kitapların burasında yazar. Ya, burasında değil, şu ikinci, üçüncü sayfada şurada bir yerde içindekiler diye yazar. Bunda bazı kitaplarda yazmıyordu. O yüzden ben de böyle şeyler yapıyordum. Ee, size daha iyi bilgi vermek için. Ben bu kitap okuyalı herhalde bayağı bir sene falan oldu. Kitap hiç hatırlamıyorum. Bunun üstüne en az elli, altmış, yetmiş kitap daha okumuşumdur. Koyabildim mi? Bu kitabı hiç hatırlamıyorum. Ben işte bu kanal için kitap okudukça özetini yazardım. Kısa bir özet. Şöyle e, on beş yirmi satırlık bir özet yazardım. Onu bırakırdım. Zaten e, özeti okuyunca da aklıma gelirdi. Bazen tam sırası olmasa da özeti anlatırdık. Bu arada oda vlogu da gelecek. Hatta bu videodan hemen sonra oda vlogu çekiyoruz. Saat kaç?
Saat bir buçuk. Evet. Bu videoyu çektiğimizde saat bir buçuk. Saat dört gibi ders çalışmaya başlasak bu videoyu hemen sonra da oda vlogu çekiyoruz. Tamam mı? Evet.
Ama böyle bir şeye yakışır mı?
Evet. Neye?
Kanala.
Yakışır.
Ama kitap.
Oda vlogu. Kitabını, kitaplı çekeriz.
Kitaplık kitaplık.
Burada şöyle Monopoly de var. Monopoly de oynarız belki. Şaka şaka oynamayız. Neyse. Hadi başlayalım artık. Hazır mısın?
Hı hı.
Sen de görünüyor şimdi. altı yüz izleneceğiz.
Kes.
Evet. Tutan da oynama yer olur.
Bu sefer bin gelir.
bin. Keşfete düşer miyiz arkadaşlar? Keşfet. Hani bu emek gerçekten zor oluyor.
İzle.
Hani daha bilgisayardaki bilgisayarım iyi bir bilgisayar benim. Hani açıyorum, bakıyorum, istediğim her şeyi yapabiliyorum. Ama bu konuda daha tecrübeli değilim. Benim tecrübe olduğum onun işte o robotik alanı. Bunun robotikle hiçbir alakası yok. Alakası olmadığı için arkadan video açıyorum işte. Intro nasıl yapılır, giriş, kapak nasıl yapılır falan diye. Genellikle yapmıyorum kapak falan. O videonun en başındaki sahneden alıyor, kapağı koyuyor. Tabii işte o kendi bazen aralara ses efektleri falan koymayı öğrendim biraz biraz. Onları yapıyorum. Evet, başlayalım mı?
Hı hı.
Şöyle, bu arada mouse'un da burası bozuk. Bozuk burası. Ay kaydı şimdi.
Ondan sonra
Evet, bu mouse bozuk. Ben bunu iki buçuk sene önceki Galatasaray maçını izlerken bozmuştum. İzliyordum masanın üstünde. Dakika on yedi Kerem geldi attı bir tane. Mouse'u aldım. Bu yeni ev. Mouse'u aldım. Eskiden duvarını bir fırlattım. Mouse paramparça olduydu. Şurası da böyle zaten. Burası da böyle. Ben bunu temizlemiştim falan. Eskiden hiç çalışmıyordu. İçini açtım, temizledim. Çalışıyor şimdi de. Hala bozuk. Evet. Jules Verne, Dünyanın Merkezine Yolculuk kitap özeti başlıyoruz. Şimdi bu olayların hepsine ee, şey olan, olayların hepsini yapan kişi aslında Axel. Profesör Axel, e, bir tane profesör amcası var ve onun evlat edindiği Gertrude ile birlikte yaşıyorlar. O kız Gertrude. Ben İngilizcem iyidir ama <laughs> isimleri hiç telaffuz edemem. Heh, tamam, evet. Şimdi baştan başlıyoruz. Hazır mısınız? üç, iki, bir, go.
bir sıfır.
Axel, profesör amcası ve onun evlat edindiği Gertrude ile birlikte yaşar. Amca çok bilgili, araştırmacı ruhlu biridir.
Axel Gertrude'a aşıktır. Ama amcasının korkusundan amcasına ve Gertrude'a bunu söyleyemez. Beraber güzel vakit geçirirler. Sonunda cesaretini toplar ve amcasına bunu söyler. Amcasına Gertrude'u sevdiğini, ona e, hislerinin olduğunu söylüyor. O sırada amcasının eline bir kitap geçmiştir. Bu kitabı okudukça aslında bir şifre olduğunu fark eder. Şifreyi de çözdüğünde dünya merkezine yolculuk için hazırlıklara başlar. Şimdi buraya kadar şöyle bir şey nokta koyalım. Anlatmaya başlayalım. Şimdi başladık. Axel profesör amcası var. Büyük bir evde yaşıyorlar. İşte bunların yanında hanım var. Bir tane hizmetçi, yardımcı gibi bir tane hanım var. İşte bunlara yardım ediyor. Ondan sonra e, Gertrude'un annesi burada yazmamışım. Annesi ve babası boşanmışlar. E, boşandıktan sonra ayrı ayrı hayatlarını kaybetmişler. Sonra da Gertrude'u sahipleniyor amcası. Hiçbir akrabalık bağları, uzaktan akrabalık bağları var. Ondan sonra bir kitap geçiyor bu profesörün eline. Profesör onlara işte ee, okuyor. Okurken tabii çok zeki bir profesör bu. Okurken ee, bir şifre olduğunu fark ediyor. İşte bazı kelimelerin, bazı harflerin altı çizilmiş, bazı harfler büyükle yazılmış. Orada bilmeceler sormuş, bilmecenin şu harfi şöyle, şu harfi böyle falan diye sorular soruyor. Bu da profesör zeki bir profesör olduğu için hemen anlayabiliyor onu. Bana benim kafam üstü gözüküyor. Yanında Axel'le götürecektir. Axel aşkından ayrılacağı için üzüntülüdür ama amcasına da karşı gelemez. Amcasının çözdüğü şifrede şunlar yazılır. Evet, şifre şu. O işte kitaptaki her şeyi birleştiriyor ve Temmuz gelmeden önce üstüne Scorpix'in gölgesi düşen Sneffels'le Jökull'un kraterinden aşağıya in. Sen ey cesur yolcu. O zaman dünyanın merkezine inmiş olacaksın. Ben bu yolculuğu yaptım. Bu yolculuğu yaptım aslında, bu yolculuğu neyse bunu anlatmayayım, acayip spoiler olur bu. Ee, her şey hazırlan ve yolculuk başlar. İzlanda'ya giderler. Burada yerli bir yardımcı bulurlar. İzlanda'da hani iki kişi gidilmez oraya. Çünkü anlattığına göre çok derin, çok şey bir yer. Ee, tek gidilmez. İzlanda'da bir tane yardımcı alıyorlar. Ne oldu?
Sıcak. Yok bir şey.
Evet. Dediği gibi bu da okudu kitabın birazını. Ee, bu bunun değil de bu kitap or burada bilmiyorum. Şimdi bakmayalım. Bunu değil, bunun e, ince halini, kısa halini okudu. Bu kitap kaç sayfa? yüz yetmiş sayfa. Bu da bir yetmiş sayfası falan okumuştur. O kitap da yetmiş sayfalıktı. Eee İzlanda'ya giderler. Burada yerli bir yardımcı bulurlar. İlk iş mağaraları geçmektir. Hesaplar tutmaz ve burada planladıklarından daha uzun kalırlar. Suları bitmiş ve ölüm beklemekteyken bir yeraltı şelalesi bulurlar ve ölmekten kurtulurlar. Burayı çok sade anlatmışım ben. Niye böyle yaptım bilmiyorum. Normalde uzun uzun yazardım. Herhalde gününde değilimdir.
Şimdi e, bunlar işte İzlanda'da bir gün boyunca kalıyorlar yardımcılarının evinde. Ondan sonra gidiyorlar. Önce ilk hedefleri mağaraları geçmek. Giriyorlar orada mağaralar, bir mağara bir mağara açılıyor, bir mağara bir mağaraya açılıyor. İlk hedefleri mağaraları geçmek. Mağaraları geçiyorlar. Geçemiyorlar mağaraları. Çok uzun süre kalıyorlar orada işte. Erzakları sınırlı sayıda kalıyor. Suları bitiyor. Ölme durumundayken Axel tesadüf bir şekilde e, bir su buluyor ve o suyla da beraber ölümden kurtuluyorlar. Axel yolunu kaybeder ve üç gün sonra yaralı halde bulunur. Axel işte geride kalıyor. Şuraya bakacağım, siz gidin ben size yetişirim diyor. Ondan sonra da geride bir yerde kayboluyor. Düşüyor, parçalanıyor. Üç gün yaralı halde bulunuyor. Buluyorlar. Mağaradan çıktıklarında deniz seviyesine gelmişlerdir. Karşı geçmek için bir sal yaparlar. Denizde çeşitli sorunlarla mücadele ettikten sonra bir adaya var- varırlar. Aslında ben burayı da yanlış atmışım. Bu şöyle. Yerin altında bir deniz buluyorlar. Yerin altında deniz buluyorlar, şaşırıyorlar. İşte orada canavarlar. E, mesela işte şuradaki şu canavar. Şu iki canavar. O film e, kitaptaki iki canavar. O sallar bunları çok zorluyorlar. Sal yıkılma, yıkılma durumuna falan geliyor. Bunları çok zorluyorlar. Otursana. Otur. Adada sıkıntılar peşlerini bırakmaz. Buradan tekrar yola çıkarlar ama geldikleri yer yine ilk başladıkları yerdir. Taşlık bir yol bulup buradan devam ederler. Bir dinamitle kayalığı patlatırlar, sular fışkırır. Ve onların dinamit vardı. El yapımı dinamit yapıyorlar buldukları taşlardan, antrasitlerden falan. Onları sürükler. Sonra bir tünelin içinde bulurlar kendilerini. Buradan aşağı indikçe sular ısınır ve lavlar görünmeye başlar. Aslında bir yanardağın içindedirler. Lavlar onları dışarı püskürtür ve yeryüzüne geri dönerler. Macera burada bitmiştir. Dünya merkezine ulaşamamış ve evlerine geri dönmüşlerdir. Şimdi aslında kitabın sonunda dünya merkezine ulaşamıyorlar. Ama buldukları çok önemli şeyler var. Yerin dibinde bir deniz buluyorlar. Atlas Okyanusu'ndan daha büyük diye ifade ediliyor. Yerin dibinde kocaman bir deniz buluyorlar. Ucu bucağı olmuyor. Ucu bucağı görünmeyen bir okyanus buluyorlar.
Okuyorum.
Ee, okyanusun içinde canavarlar buluyorlar. O canavarları not ediyorlar. Resimlerini çiziyorlar ve yeryüzüne çıktıklarında aslında hala önemli bir profesör zaten. Aksel'in amcası. Ama yeryüzüne çıktığında hala devam ediyor. Daha ünlü kazanıyor. Ee, adını bulmaya. Heh. Otto. E, Profesör Otto. Evet. Amcasının adı Profesör Otto. Söyle. Kitap sen beğenmiş miydin okuduğunda?
Güzeldi.
Güzel değil mi? En çok neresini sevdin kitabın?
Dinamitle patlattıkları yeri sevdiydim. Bum.
Değil mi? Orada daha bayağı şey anlatıyorlardı. O işte birbirlerine falan e, düşmüşlerdi falan. Orada onu anlatıyorlardı. Efe orayı sevmiş. Güzel bir kitap. Ben de önerim yani. Genellikle Jules Verne'in çok güzel kitapları oluyor. Burada Jules Verne'in bir sürü kitabı var. Ay'a Yolculuk var, Balonda beş hafta var, ikisinin okul tatili var. Sonra daha orada olmayan şu arkasına bakalım biraz. Üç Silahşörler var. Aa, Üç Silahşörler şeyin değil, Jules Verne'in değil ama şey yayınlarının, Arkadaş Çocuk yayınlarının.
O bende.
Şurada da var Üç Silahşörler. Aa, şurada. Yalnız Efe var ya.
Hı hı.
Şu ikinci rafta. Harry Potter'ın. Yalnız Efe var ya, onun yanındaki Üç Silahşörler. Böyle bayağı güzel bir kitap yani, öneririm. Mükemmel bir kitap. Herkes seviyor yani bu kitabı. Ben de okuduğumda sevmiştim. Jules Verne zaten genellikle çok güzel kitaplar yazıyor, yapıyor. Evet, video burada bitti. Efe, ne demek istiyorsun? Ay, kapanış yap bize.
Ne yapayım, ne diyeyim?
Kapanış yap.
Nasıl?
Görüşmek üzere de. Bir şey de yani.
Videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.